Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bazılarınız İlhan Kesici'nin videosunun yayınlanmadığını söylemişsiniz. Hayır, video yayınlanıyor. Videoda problem yok. Ancak hadi buyurun beraber izleyelim dediğim yerde yayınlanmıyor. Daha ileriye koymuş. Şimdi insan dalabiliyor. Ben tek başıma program, yani video içeriği hazırlıyorum. Tek başıma yapıyorum bütün bunları canlarım. Beni lütfen anlayışla karşılayın. Sonra ben de tabii bu notları görünce şaşırdım. Normal şartlarda 7. 8. dakikalarda mı ne? Evet, ya da 9. dakikadan sonra İlhan Kesici'nin videosunun yayınlanması gerekiyordu. Baktım yok. Yalan da yok yani. Şimdi öyle dinleyiciler, izleyicilerden o notlarda gelince ne bileyim ben ondan sonrasını videomun izlemediklerini. Sonra ben tabii Tonga'ya düşmedim orada. Çünkü hatırlıyorum Kesici'nin videosunu kendi içeriğimin içine yerleştirdiğimi. Devam ettim. İleride Kesici'nin videosu çıktı. Ancak bu yine de benim açımdan kabul edilebilir bir yanlışlık değildir. Hem Sayın Kesici'ye haksızlıktır, saygısızlıktır. Hem de canlarım sizlere saygısızlıktır. Hepinizden benim videolarımı sonuna kadar izlemenizi istemem. İsteyemem zaten. Böyle bir şeye hakkım da yok. Ama tabii yorumlarınızın içinde buna dikkat çeken sadece birkaç kişi vardı. Ama o birkaç kişi de olsa demek ki ben yorumları okuyorum, değil mi? Yani diyorlar ya kimleri, dede kalp atıp geçiyorsun. Hayır, ben yorumları okuyorum. Cevap verilmesi gereken yorumlar varsa onlara cevabımı da veriyorum. Bazılarını da tabii ki sadece kalp atarak geçiyorum. Şimdi canlarım, hem İlhan Kesici'ye hem sizlere yaptığım saygısızlığı affettirebilir miyim bilmiyorum. Ama İlhan Kesici'nin öğlende yayınlanan videomda çok gerilere kalan, yani şimdi beraber izleyelim dediğimden çok sonra yayınlanan videosunu yayınlıyorum. Yorum yapmıyorum. Öğlende yorum yapmıştım zaten. Kaldı ki Kesici'nin konuşmalarının yorum gerektirecek hiçbir yanı yok ama şunu mutlaka söylemeliyim. Nitekim o videoyu da zaten o nedenle yayınladım. Bizler kamuoyuna karşı sorumlulukları olan insanlarız. Birilerinin söylemedikleri lafları, kurmadıkları cümleleri, vermedikleri demeçleri vermiş gibi yayınlamaya hakkımız yok. İsmi lazım değil. Geçtiğimiz gece, işte iki gece önce o televizyon ekranında bir arkadaşımız, bir meslektaşımız İlhan Kesici'nin Kemal Kılıçdaroğlu'na telefon ettiğini ve Kemal Kılıçdaroğlu'na bu 128 milyar dolar olayındaki afişleriniz yanlış, ben bu kampanyayı desteklemiyorum, doğru yapmıyorsunuz dediğini anlattı.
Evet, aynen böyle anlattı. Ben böyle dinledim. Ve sonra da tabii haklı olarak o saatte değil ama bugün İlhan Bey'i aradım. Dedim ki ya bir arkadaş böyle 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 laflar etti. Sen bu 128 milyar doların nerede sorusuna, nerede olduğuna ilişkin soruya ve bu kampanyaya hayır mı diyorsun? Kemal Bey mi aradın? Ben de merak ettim ve şaşırdım dedim. Yo hayır ama dedi. O arkadaşın söylediklerine ilgili bilgi bana da geldi dedi. Kendisine not gönderdim dedi. Böyle bir şey söylemediğimi. Bekleyeceğim dedi yani başka ne yapabilirim ki dedi. Arkadaşımızın yazı günü ne zamansa herhalde o yazı gününde benim tekzibimi yayınlayacaktır dedi. Peki dedim o zaman ben bunu böyle bir şeyi Kemal Kılıçdaroğlu'nu aramadım dediğini, deyişini YouTube izleyicilerimle paylaşabilir miyim? Elbette dedi. Tabii ki paylaşırsın.
Hizmete mi kaldı Sayın Müsteşarım?
Ekonomi kaldı. Şimdi bütçe de bunun içinde. Bizim bu seneki bütçemiz, yani 2021 yılı bütçesi 1 trilyon 346 milyar Türk lirası. Yani 1.3 trilyon Türk lirası. Şimdi dolar bugün itibariyle 8 küsur Türk lirası. Yılın ortası itibariyle muhtemelen 9 lirayı falan bulacak herhalde ortalama kur. Veya 9 liraya yakın bir kur etmiş olur. Şimdi bunu buna bölersek 150 milyar dolar, yani bu 128 milyar dolar nerede dediğimiz rakam Türkiye'nin bir yıllık bütçesi. Yani Türkiye'nin bir yıllık bütçesi demek Türkiye'de devletin bir sene içerisinde tüm memur maaşları, tüm emekli maaşları, tüm yatırımları, tüm faiz ödemeleri, ne aklınıza ne gelirse ona bedel bir rakam, ona eşit bir rakam yani, öyle değil mi? Çok ciddi bir şey yani bu. Ortada bu kadar ciddi bir rakamı ana muhalefet partisinin genel başkanı soruyor. Daha sonra benim takip edip rastlayabildiğim kadarıyla Ali Babacan Bey de sormaya başladı veya o da baştan itibaren soruyor. Ahmet Davutoğlu Bey ve partisi de soruyor. Diğer partilerden insanlar soruyor. Türkiye'nin kamuoyu yaratıcısı olan insanlar, gazeteciler soruyor, televizyoncular soruyor. Halk soruyor. Yani bu 128 milyar dolar nedir? Nedir ve nerede?
Vatandaşa verdik diyor.
Bunun bir numaralı şeyi Merkez Bankası Başkanlığı canım. Merkez Bankası Başkanı ne gürültü çıkarıyorsunuz kardeşim, değil mi? Normali ne? Ya ne gürültü çıkarıp duruyorsunuz?
Ama efendim siz de çok şeysiniz.
Devleti de töhmet altında bırakıyorsunuz. Koca Merkez Bankası Başkanı da töhmet altında bırakıyorsunuz.
Naci Ağbal bunu ima eder şekilde konuştu gitti.
Bu şudur, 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 şudur. İçinizde herhangi bir baba yiğit varsa benim bu söylediklerimi yanlış diyecek bir baba yiğit, onu arıyorum diye onlar söylemeleri lazım, değil mi? Onun bize böyle bir soru sorması lazım. Kim bu baba yiğit, çıksın karşıma filan yani.
Canlarım, yanlış yapmak hepimizin bir bakıma hakkı. Yapabiliriz. Yanlış. Yanlış. Ama yalan yapmaya, Olmayanları söylemeye hiçbirimizin hakkı yok. Ben bakınız yalan yapmadım. Yanlışlığım da ne? Eksik. Doğru yapmışım ama eksik yapmışım. Şimdi İlhan Kesici'nin konuşmasını izleyelim dedikten sonra koyacağıma 7-8 dakika sonra koymuşum videoyu. Onu şimdi düzeltiyorum. Affedersiniz. Bu arada sevgili dostum, değerli milletvekilimiz İlhan Kesici beyefendiden de özür diliyorum. Ve tabii ki hepinizden özür diliyorum. Sevgilerim ve saygılarımla hoşça kalın.